Olasılık ve İstatistik İngilizce Örnek Soru 11. Bu videomuzda olasılık ve istatistik dersinden İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlarla uğraşmayın. An 8-digit password can be formed from all the letters in the English alphabet. Uppercase and lowercase are considered to be different digits, and the numbers 0 to 9. How many different passwords are possible if A şıkkında letters and numbers can be repeated, B şıkkında letters and numbers cannot be repeated. Şimdi soruyu bir anlayalım. 8 digit password, yani 8 haneli bir şifre oluşturmanın derdindeyiz. Ve bunu oluştururken İngiliz alfabesini kullanacağız. 26 harf vardır İngiliz alfabesinde. 26 harfimiz var burada, ona göre düşüneceğiz. Ve burada bir uyarıda daha bulunmuş. Uppercase and lowercase are considered to be different digit. Upper'ı ve lower'ı farklı farklı düşüneceğiz. Yani 26 upper, yani büyük harf, 26 küçük harf, lower ve rakamlar olarak da 0'dan 9'a kadarı kullanıyoruz. 10'da rakam var. 8 haneli bir şifre oluşturacağız. A şıkkına geldiğimizde harfler ve sayılar tekrar edilebilir. 8 haneyi oluşturursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İlk haneye bunların hepsi gelebilir. 26, 26, 52, 10 daha 62. 62 tane ihtimal var. Rakamlar tekrar edebildiği için ikinciye de 62, üçüncüye de 62, her birine 62 gelir ve bunları çarptığımızda da kaç farklı şifre oluşturabileceğimizi A şıkkında bulmuş oluruz. A şıkkının cevabı 62 üzeri 8'dir. B şıkkına geldiğimizde harfler ve rakamlar tekrar edilemez diyor. Yine 8 hanemiz var. 2, 4, 6, 8. İlk haneye 62'sinin 62'si de gelebilir. Fakat ikinci haneye buraya hangisi geldiyse artık gelemez. 61, 60, 59, 58, 57, 56, 55. Haneleri fazla yazmayalım. Bunların çarpımı sorumuzun cevabıdır ki bunları çarpabilmek de her baba yiğidin harcı değildir. Böyle bırakırız onu. Faktöriyelli yazayım. 62 faktöriyel bölü. Hangisi yok bunun içinde? 54 yok. 54 faktöriyel.
Ya da böyle çarpım durumunda bırakın. Çok da önemli değil bu yaptığım hareket. Burada oldukça klişe bir sorudur bu. İngilizce eğitim görenlerin sınavlarında gelme ihtimali de oldukça yüksek tip bir sorudur. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.